Şöyle durur musun?
Buradayız efendim.
Abi tamam. Tamam başkanım.
Allah hayırlı uğurlu eylesin, hayırlı görevler nasip eylesin. Hayırlı görevler.
Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, saygıdeğer Andırın halkı. Bugün burada Belediye Başkanlığı devir teslim töreni için toplanmış bulunmaktayız. Hoş geldiniz. Görevi devredecek olan Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Doğan'a konuşmalarını yapmak üzere davetini arz ederim. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok değerli belediye başkanım, siyasi partilerimizin ilçe başkanları, mahalle muhtarlarımız ve çok kıymetli Andırın hemşerilerimiz. Devir teslim törenimize hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Az sonra Sinan Gökşen Başkanımıza görevi devredeceğiz. Ondan önce birkaç cümleyle günün anlam ve önemini belirtmek istiyorum. Bildiğiniz gibi bundan 5 yıl önce sizlerin desteğiyle Andırın Belediye Başkanlığı görevine başlamıştık. Çok şükür olağanüstü olayların, afetlerin yaşandığı bir 5 yılda elimizden gelen hizmetleri yapmaya çalıştık. Bu anlamda işimiz rahat, alnımız açık elhamdülillah. İsraf etmeyerek merkez mahallelerimiz ve 54 köyümüzde birçok yatırım yaptık, hizmetler yaptık. İlçemize kalıcı tesisler kazandırdık. Bu anlamda işimiz rahat olarak görev devredeceğiz inşallah. 31 Mart 2024 seçimlerinin ilçemiz ve ilimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Ahmet Sinan Gökşen Başkanımızı tebrik ediyoruz. İnşallah başarılar diliyoruz. Belediyecilik veya siyaset bir bayrak yarışıdır. Biz kalıcı bir meslek değildir. Gönül rahatlığıyla kendisine devredeceğiz inşallah. Ama dışarıdan kolay görünse de aslında zor bir görev. Bu zor görevi Sinan Başkanımıza devrediyorken kendisine kolaylıklar diliyoruz. Başarılar diliyoruz.
Az önce de ifade ettiğim gibi inşallah başkanımız ve meclis üyelerimizi tekrardan tebrik ediyorum. Yine burada görevi seçimi kazanan mahalle muhtarlarımız var. Onları da tebrik ediyoruz. Görevlerinde başarılar diliyoruz. Ben sözü fazla uzatmadan bu merasime uzaktan yakından teşrif eden çok kıymetli hemşerilerim, hepinize tekrardan teşekkür ediyor. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyor. Hepinizden helallik talep ediyorum. Yerel seçimlerin ilimiz, ilçemiz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinize Allah'a ısmarladık diyorum. Haklarınızı helal edin, hayırlı günler diliyorum.
Konuşmalarından dolayı başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Ahmet Sinan Gökşen'e davetimi arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Ben sözlerime Bismillah diyerek başlamak istiyorum. Ve sizleri Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine selamlamak istiyorum. Burada AK Parti iktidarlar döneminde 4 dönemdir belediyecilik hizmetlerini sunuyoruz. Başkanlarıma sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Allah onlardan ebeden razı olsun. Kendi imkanlarıyla, kısıtlı imkanlarla ellerinden gelen her şeyi yapmaya çalıştılar. Ve biz demokrasinin gereği olarak 31 Mart seçimlerinde en çok oyu alarak, salt çoğunluğu alarak tekrardan Andırın Belediyesi'ni AK Belediye'den teslim aldık. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, sağ olsun, var olsun. Daha önceki başkanım burada, Baki Teycan Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Allah ondan da razı olsun. Biz de bu inançla, bu güvenle bundan sonraki dönemlerde önümüzdeki 5 yılın başlangıcı olan bugün de elimizden gelen her türlü desteği, her türlü imkanı sizler için sağlayacağız. Elimizden geldiği kadarıyla, imkanların el verdiği sürece ne lazımsa her şeyi yapacağız. Ve bizim en çok sizlere söylediğimiz şey şuydu. Biz adil olacağız, biz adil olacağız dedik ve bundan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Her zaman adaletli olacağız. Hiçbir muhtarımızı bir muhtardan ayırmayacağız. Hiçbir mahallemizi bir mahalleden ayırmayacağız. Ve burada eşit bir hizmet yapacağız. Hiç kimseye sen şu partilisin demeyeceğiz. Hiç kimseye sen partilisin demeyeceğiz. Kıymetli milletvekilimiz Sayın Profesör Doktor Mehmet Şahin ne diyordu? Ben Andırın'a bütün bakıyorum. Ben Andırın'a tam bakıyorum diyordu. Biz de aynı onun gibi Cumhurbaşkanımızın yolundan, Sayın Vekilimizin yolundan diyoruz ki biz Andırın'a bütün bakıyoruz, biz Andırın'a tam bakıyoruz. Allah'ın izniyle, velayetiyle elimizden gelen her türlü hizmeti de sizlerin önüne sunacağız. Allah sizlerden ebeden razı olsun. Hayırlı ve uğurlu olsun. Sağ olun, var olun. Ayaklarınıza sağlık.
Belediye Başkanlığı makamında tebriklerin kabulü için belediye başkanımıza davetimi arz ediyorum. Buyurun.
Kenar alıyorum, kenar alıyorum.
Kürsü bir alalım. Bir saniye kürsü alalım. Bir saniye.
Babam nerede?
Gel.
Biz geçsek.
Başkanı geliyor.
Kabul et.
Evet, şu anda Ahmet Sinan Gökşen Başkan, Ahmet Doğan Başkanı uğurlamak için gidiyor. Birazdan tebrikleri kabul edecek. Bir tören oldu aşağıda. Evet, hemen Şeref Bey'e söz veriyoruz. Şeref Bey, buyurun.
Evet, şöyle gelelim. Andırın Belediyesi makamındayız şu an. Ahmet Sinan Gökşen mazbatayı aldı. Şimdi de Ahmet Doğan Başkanımızı uğurlamaya gitti. Birazdan buraya gelecek. Hemen yanımızda İskender abi, Andırın Postası. Canlı yayındayız İskender abi.
Canlı yayındayız İskender abi.
Evet, biliyoruz efendim.
Sen de çok yoruldun, çok emek verdin seçim sürecinde ve seçim bitti şu an.
Biz de canlı.
Sinan Bey görev teslim alıyor. Neler söylemek istersin?
Merhaba. Evet, öncelikle Kahramanmaraş'ımıza, ilçemize hayırlı olsun. 31 Mart yerel seçimleri gördüğünüz gibi bir tabloda gerçekleşti. Yani çok farklı bir tabloda gerçekleşti. Ancak Andırın, yani bu ilçelerin içinde Andırın, Afşin ve 12 Şubat Ben şey yapmam, Belediyesi'nde kaldı. Şimdi Andırın'da yüksek bir rekorla oy aldı. Yani Kahramanmaraş'ta ilçelerin içinde il genelinde yüksek bir oy potansiyeline sahip bir oy aldı AK Parti, Cumhur İttifakı diyelim. Ve şu anda Ahmet Bey göreve başladı, Ahmet Sinan Gökşen.
Aynen.
Kendisine burada Ahmet Doğan Bey ilçemize 5 yıl boyunca büyük hizmetlerde bulundu. Olumlu olumsuz zamanlarda, koşullarda, pandemisiydi, ne bileyim depremiydi, bu bir talihsizlik oldu Ahmet Başkanım için.
Evet.
Ama şu anda görevi tekrar devrediyor. İnşallah biz de Ahmet Sinan Başkanım bu bayrağı daha ileriye götürecek her şeyi Andırın'ımız için diyoruz.
İnşallah.
Andırın kazanın diyoruz. Teşekkür ederim.
İnşallah hayırlı hizmetler yapar.
Sağ olun.
Buradan görüntülere devam ediyoruz. Şimdi Ahmet Bey gelecek.
Evet.
Sağ olun.
Şimdi şöyle göstereyim, ben yorumlamaya devam edeyim.
Teşekkür ederim.
Ben Zekeriya Okutucu. Hemen şöyle bir geniş bir alana geçeceğim. Makam odasındayız şu anda. Evet, Ahmet Sinan Gökşen Başkan koltuğa oturuyor şu anda.
Dediğimde ben kapatayım.
Evet.
Dedi.
Andırın Belediye Başkanı Ahmet Sinan Gökşen şu anda koltuğuna oturdu.
Hemen bir şey çekmiyor ya. Yoruldum ben geçtim yani.
Evet, başkanım biraz espri yaptı ama. Başkan.
Başkan şeyleri göster.
Tamam.
Oraya göster.
Canlıdayım başkanım da.
Canlı.
Yapacak bir şey yok.
Abi bir saniye.
Allah razı olsun. O zaman ben şöyle geleyim.
Başkanım, alalım bir saniye.
Başkanım makamda durursa
Peki efendim, ne dersiniz?
daha güzel olur.
Tamam, o zaman sandalyeyi kaldıralım. Buradan tebrikler alalım.
Evet, şu kalabalık şöyle Andırın Belediye Başkanı Ahmet Sinan Gökşen'i
Şöyle bir oturarak alalım başkanım.
tebrik etmek için bekliyorlar. Yoğun bir kalabalık var. Belediye önünde de bir kalabalık vardı.
Teşekkür
Şu anda da Ahmet Sinan Gökşen Başkan makam fotoğraflarını çektiriyor. Tamam. Tamamız.
Nefesini kendine gelin. Koşarak çıkmıyor.
ederim.
Canlı yayında mısın?
Bir saniye.
Evet, şöyle daha ben de geçeyim. Evet başkanım.
Evet başkanım, hayırlı uğurlu olsun diyoruz öncelikle.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Söylemek istediklerinizi biliyoruz, çok heyecanlısınız. Çiçeği burnunda bir başkan olarak söylemek istediklerinizi alabilir miyiz efendim?
Demokrasinin gereği olan 31 Mart yerel seçimlerini geride bıraktık. Demokrasinin gereği olan 31 Mart yerel seçimlerini geride bıraktık. Ve burada Cumhur İttifakımız olarak başarıyı sağladık ve bölgemizin Allah'ın izniyle en çok oyunu alarak bölgede birinciliğini kazandık ve diğer bundan sonraki dönemlerde de inşallah iktidarımız daim olacaktır ve her zaman Andırın'ımızın yanında olacaklardır. Gerekse Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel, kıymetli bakanımız, milletvekillerimiz ve sivil toplum kuruluşlarımız ve dışarıdaki Andırınlar her zaman her daim bizim yanımızda oldular ve her daim yanımızda olacaklardır. Buna sonsuz inanıyoruz. Size teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sizi de buralara kadar yorduk. Sağ olun, var olun. Ve sizlerin huzurunda tekrardan bu Necip millete teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun. Bize oy verdiler, bize güvendiler, bize inandılar ve biz başarıyı sağladık. Başta Cenab-ı Allah'ın sayesinde ve vatandaşlarımızın sayesinde Allah onlardan ebeden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz başkanım. Hayırlı uğurlu olsun.
Şu anda da başkanımız tebrikleri kabul etmek için artık kalkacak.
Beni koltuğa çok alıştırmayın, ben kalkayım ya. <laughs> Bak koltuk tehlikeli diyorlar ha.
Evet.
Sonra bir oturan kalkmıyor diyorlar. Kalkma o kadar da var mı? Çok daha rahat değil. Ben burada bir kere yani.
Tamam, buyurun başkanım.
Kalkacaksın böyle, çalışacaksın. İnşallah. Dua edin.
Evet, tebrikler alıyor şu anda. Ahmet Sinan Gökşen Başkan tebrikleri kabul ediyor. Vatandaşlardan yoğun bir ilgi vardı burada. Şu anda da bu yoğun ilginin
He? Ya gerek yok.
karşılığı tebrikler kabul ediliyor. Gördüğünüz üzere Andırın Belediye Başkanlığı makamındayız ve Andırın Belediye Başkanı Ahmet Sinan Gökşen Başkan şu anda hayırlı olsunları kabul ederek vatandaşlar ile selamlaşıyor. Vatandaşlara hayırlı olsun tebriklerini kabul ediyor. Ben Zekeriya Okutucu, MARPOL TV. Evet, Ahmet Sinan Gökşen. Büyük bir kalabalık var burada şu anda. Başkan Bey bu kalabalığın tebriklerini kabul edecek. Andırınlı vatandaşlar yoğun ilgi gösteriyor. Güzel. Bir gir, destek at, yükselsin, öyle kapatalım. Tamam işte gir, gir, destek olsun, öyle kapatalım.
Buyur canım.
Evet.
Ya, bravo.
Şu anda Evet. Andırın Belediye Başkanı Ahmet Sinan Gökşen şu anda makam odasında Andırınlı vatandaşların tebriklerini kabul ediyor. Vatandaşlar başkana sarılarak Kahramanmaraş genelinde en yüksek oyu aldıklarını belirtti az önce Ahmet Sinan Gökşen Başkan ve Andırın'ın toplam oy oranının yarısından daha fazlasını ikiye katladığını söyledi. Yani biliyoruz. Bugün de mazbata şurada duruyor, görüyorsunuz. Bugün de tebrikleri kabul ediyor. Vatandaşlar makam odasına selamlaşıyor.
Cumhur İttifakı'ndan arkadaşımız da hayırlı olsuna geldi.
Evet. Evet Şeref Bey.
Abdurrahman Cinkara. İşte hayır.
Şu anda canlı yayındayız.
Hayırlı olsun diyoruz başkanımızın.
Evet.
Arkasındayız. Şimdiye kadar hep destekledik. Bundan sonra da desteğimiz devam edecek.
Evet. Gazeteci Tural Bey'e de sorabilirsiniz Şeref Bey şu anki durumu.
Evet Tural Bey, düşüncelerinizi alalım. Neler söylemek istersiniz? Makama da çok yakın oturma.
Tam
Başkan az önce koltuk zehirli dedi.
o şeye, o gaflete düşmüş arefesindeyim. Valla Kahramanmaraş'ta 11 yıldır malumunuz Şeref Bey, 11 yıldır buradayım ve 11 yıl içinde birkaç seçim gördüm. İlk kez bu kadar renkli bir seçim yaşadık. Bu kadar renkli bir Kahramanmaraş, belki de benim gördüğümde Kahramanmaraş tarihinde seçilen tüm belediye başkanlarımızı tebrik ediyorum.
Evet.
Hani kazanan Kahramanmaraş olsun.
Aynen.
Hizmetlerde yarışsınlar, kazanan Kahramanmaraş olsun. Bu vesileyle de Ahmet Sinan Başkanımı ve Andırın'da Cumhur İttifakı zaferini de ben buradan tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Şimdi iyi ki gelmişiz.
Evet Şeref Bey.
Bu güzellikleri, bu görüntüleri Kahramanmaraş'a MARPOL TV, Tural kardeşim ve Edeler Diyarı olarak servis ettik. Biz daha çok kalabalık olur diye düşündük de çok kimse yok. Sadece biz gelmişiz. İyi ki de gelmişiz diyorum. Buradan herkese selamlarımızı gönderiyoruz. Ahmet Bey'le yaptığımız özel röportajlar var. Bunu gerek MARPOL TV, gerek yabancı gazeteci, gerekse Edeler Diyarı'nda ortak bir paylaşım yapacağız. Gözünüz ve gönlünüz bizimle olsun.
Evet. Şöyle ben de kamera arkasında kendimi göstereyim ve yorumlayayım buradaki olayları.
Göster göster.
Şu anda makam odası hınca hınç dolu, hala dolu. Yaklaşık bir 10 dakikadır tebrikler kabul ediliyor ve yoğun bir şekilde de vatandaşlar fotoğraf çekilmeye çalışılıyor ve hala da oturan çok insan var.
Ahmet Sinan Gökşen Başkan Andırın için çok sevilen bir başkandı. Bunu uzun yıllardır biz takip ediyorduk. Ve Andırın'da da oy oranının yarısından daha fazlasını alarak belediye başkanı oldu ve bu aldığı oy oranı Kahramanmaraş'ta AK Parti'nin birinci sırası. Yani en yüksek oy alan belediyesi oldu Andırın Belediyesi. Bugün milletvekili Mehmet Şahin'e de birçok kişi tebriklerini iletti. Birçok kişi teşekkür etti. Bakan Bey'e teşekkürler, tebrikler iletildi. Fırat Bey'e tebrikler, teşekkürler iletildi. Ve şu anda da Andırın Belediye Başkanı Ahmet Sinan Gökşen az önce koltuğuna oturup mazbatasını arkasına aldı. Görevi devraldı ve artık Andırın Belediye Başkanı Ahmet Sinan Gökşen. Bundan sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu şekilde yayınlarımız devam edecek. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin lütfen. Hoşça kalın.